Ayazma F C Merlin S K maçı hakem düdüğüyle başladı. Hızlı bir başlangıç. Merlin takımı taç atışında. doksan dört numaradan içeri güzel bir pas denemesi mi? Savunma. Çok güzel şekilde top köşeden kurtardılar. İçeri girebilecekler mi? Savunma topu uzaklaştırıyor rahatlıkla. Köşeden içeri güzel bir pas. Geriye doğru çekildiler. Direkt kaleye uzun bir deneme. Kaleci rahatlıkla karşılıyor. Şimdi taç atışı kullandı Merlin takımı. Ömer ortaya doğru çekiliyor. Geriye bir pas. Tekrardan geriden oyun kurmayı deneyecekler. Savunma izin vermedi. Utku topu aldı. İçeri doğru bir pas denemesi mi? Kimse yok. Sağ kanattan yirmi beş numara ilerledi. Ortada şimdi kısa paslaşmalara başladılar. İçeri güzel bir pas. Güzel bir açıklık yarattılar. Savunma topun geçmesine izin vermedi. Tekrardan ilerleyebilecekler mi? Savunmanın müdahalesi. Merlin takımı şimdi köşe vuruşunda. Hakem düdüğü geldi. İçeri güzel bir orta. Savunma kafayla uzaklaştırdı. Cumhur'un vuruşu. Taç atışı Ayazma'da. Ömer çok güzel bir şekilde topu çaldı. İçeri girebilecek mi? Kaleci kucakladı topu. Hızlı bir pas. Hatalı pas mı? Tekrardan on numara topu karşılayacak. Savunma engelledi. Merlin takımı harika bir vuruş. Ortadan güzel bir denemeyle doksan dört numaranın vuruşu top ağlarda, maçın ilk golü Merlin takımından. Kaptan. Şimdi Cumhur. İçeri yavaş yavaş girmeye denediler. Direkt kalemleyecek. Savunmadan seken top. Taç atışında şimdi tekrardan Ayazma takımı var. Hızlı bir taç atışı. Tekrar köşeye çekecekler mi? İçeriye güzel bir pas. Şimdi köşeden çıkmaya çalışıyorlar. Savunmanın baskısını geçmeye çalışıyorlar. Tekrar taç atışındalar. İçeri güzel bir pas. Savunma kafayla karşıladı. Tekrardan yükselen top. doksan dört numara topu aldı. Kontra şansı yakalayabilecekler mi? Şimdi sol kanattan ilerleyecekler. Savunma topu karşıladı. El var. Serbest vuruş Ayazma'da. İçeri güzel bir orta. Savunma kafayla yükseldi.
seksen dokuz numara geri doğru çekildi. Şimdi tekrardan geriden oyun kurmayı deniyorlar. İçeri bir kere daha güzel bir orta. Savunma yükseltti topu. yedi numara karşıladı. Şimdi kontra şansı yakaladılar Merlin takımı. İçeride güzel bir paslaşma. on numara köşeye doğru çekildiler şimdi. İçeri yükselen top. Top çıkmadı. Atak şansı devam edecek mi? Burak topu kurtardı. Orta sahadan Ömer topu aldı. Şimdi beş numarayla paslaştı. Geri doğru çekildiler. Tekrardan geri doğru çekildiler. Geriden oyun kurmaya çalışıyorlar. Savunmadan topu aldılar şimdi. Kontra şans Ayazma'da. Yavaşça ilerliyorlar. Şimdi Cumhur tekrardan geri güzel bir pas. Geçmesine izin vermediler. Utku topu aldı. Sol tarafa doğru çekiyor. Direkt kaleye yükselen bir vuruş. Top dışarıda. Onur sol kanatta. İçeriye hatalı bir pas. Şimdi tekrardan Cumhur. İçeri güzel bir pas mı? Yükselen top. Utku şimdi tekrardan Cumhur. Sağ tarafa güzel bir pas. Savunma izin vermedi. yedi numara yetişebilecek mi topa? yedi numara topu karşıladı. İçeri yavaş yavaş ilerliyor. Cumhur topu kontrol etti. Savunma çok kalabalık. Geriye doğru çekiliyorlar. Şimdi köşeden içeri güzel bir ortam gelecek. Savunmadan seken top. Tekrardan bir atak şansı daha. yedi numara kaleye deneyecek. Hatalı bir vuruş.
Abi yavaş yavaş dalma, sakin sakin.
Tersi uzun bir pas. Çok yüksekte. Utku çok güzel kısa paslarla Cumhur'la içeri doğru girdiler. Savunma tekrardan geri püskürttü. Şimdi Kadir. İçeri güzel bir pas mı?
Seker, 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 seker. Ömer, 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 Ömer.
Şimdi Ömer. Tersi uzun bir pas. Şimdi sol kanattan yavaşça ilerliyor Merlin takımı. İçeri yükselen top, kafa denemesi. Yakın bir deneme. Harika bir vuruş. Şimdi sol kanattan tekrardan sert bir deneme yaptılar.
Sağ kanattan Cumhur topu çok güzel çaldı. dokuz numara savunmadan topu aldı. İlerleyebilecek mi? Cumhur'un baskısı. İki oyuncu da sakat. Şimdi serbest vuruştan hızlı bir başlangıç. Sol kanattan ilerleyebilecekler mi? Kadir topun geçmesine izin vermedi. Kontra şansı yakaladı Kadir. Şimdi sağ kanattalar. İlerleyecekler. Merlin takımının baskısını geçemediler. Geri doğru çekildiler. Şimdi geriden tekrardan oyun kurmaya çalışıyorlar. Burak sol tarafa bir pas. yedi numara kontrol etti. Utku kaleciyle karşı karşıya mı? Utku'nun vuruşu. Top ağlarda. Utku maçı beraberliğe kavuşturdu. Serbest vuruş Merlin takımı. Tekrardan içeri yükselen top. Top dışarıda. Güzel çalımlarla girmeyi denediler. Taç atışı şimdi Cumhur'da. Köşeden topu yükselttiler. Tekrardan bir vuruş. Top dışarıda. Şimdi Ayazma takımı sağ kanatta. Tersi uzun bir pas. yedi numara karşıladı. Sola doğru çekti topu, içeri girebilecek mi? İki kişinin karambolünde faul var. Şimdi serbest vuruş Ayazma'da. Hakem düdüğü beklendi. Cumhur'un vuruşu top ağlarda. Harika bir vuruş. Ayazma ikinci golünü aldı. Maç iki bir. Ayazma önde olmaya devam ediyor. Merlin takımı içeride çok güzel bir mücadele verdi. Savunma topun geçmesine izin vermiyor. Utku topu aldı şimdi. İçeri güzel bir kontra şansı yakalattı. Cumhur çıkabilecek mi topa? Güzel bir pas. Cumhur tekrardan topu karşıladı. Şimdi önünde iki üç kişi var. Geri doğru bir pas denemesi. Ömer şimdi topu aldı. Orta sahaya geçti. İçeri güzel bir pas. Kaleciyle karşı karşıya mı gelecekler? Sağdan tekrar bir deneme. Kaleye ulaşan top. dokuz numaranın golüyle top ağlarda. Tekrardan maçı bir dakika içerisinde tekrardan beraberliğe kavuşturdular. Maç iki iki berabere devam ediyor. İkinci devre başladı.
Merlin takımı şimdi köşede. İçeri güzel bir orta denemesi. Kafa vuruşu doksan dördün yakın bir denemeydi. Top dışarıda. Köşeden çok güzel yavaşça girdiler içeri. on numaranın vuruşu. Ayazma şimdi sol kanattan çok güzel bir atak şansı yakaladı. Savunma direkt topu taça attı. Taç atışına Cumhur. Kaleye doğru çekilirken şimdi tekrardan köşe vuruşuna Cumhur. Arkadaşlarının yerleşmesini bekledi. Topunu yerleştirdi. İçeri güzel bir deneme. Savunma kafayla karşıladı topu. Taça çıkan top. Şimdi içeri tekrardan bir taç. Utku'nun vuruşu. Top dışarıda. Şimdi sağ kanattan Merlin takımı. İçeri çok güzel paslarla girdiler. Savunmaya geçebilecekler mi? Top ağlarda. Kaptanın vuruşuyla doksan dört numara. Merlin takımı üçüncü golünü aldı. Aradaki farkı artı bire çevirdiler tekrardan. İçeri kaleden gelen uzun pas. Cumhur topu kontrol etti. İki kişi arasında kaldı. üç numara çok güzel bir şekilde ara pasla. Şimdi tekrardan dokuz numara sağ tarafa doğru çekildi. İçeri güzel bir deneme mi? Serbest vuruş. Merlin takımında sekiz numaranın topun başında. Alçaktan gelen vuruş. Savunma kurtarmasına rağmen tekrardan kaptanın vuruşuyla aradaki fark ikiye çıktı. Merlin takımı dördüncü golünü aldı. Ayazma takımı kısa paslarla çıkmaya çalışıyor. Şimdi Utku köşede beş kişinin arasında. Utku tekrardan geri gelip top almaya çalıştı. on numara. Savunma kalabalık. Kadir şimdi topu uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Geri doğru çekildiler. Şimdi sağ köşeden içeri doğru sert bir deneme. Şimdi köşede Utku topu karşıladı. Güzel bir çalımla içeri doğru girmeye çalışıyor. Şimdi Cumhur tekrardan bir pas denemesi. Taç atışı Cumhur'da. Çok güzel paslarla içeri girdiler. Savunma topun geçmesine izin vermiyor. üç numara tekrardan hata kazandırdı. sekiz numara direkt kalemle inecek.
seksen dokuz numara sağ kanattan topu aldı. Şimdi sağ köşeye doğru çekildiler. Köşeden güzel bir çalım denemesi mi?
Onur! Oyna, bravo Ömer.
Atak şansı şimdi Merlin takımına geçti. Şimdi Yiğit. Topu aldı, yavaş içeri doğru gidiyor. Utku'nun baskısı. Burak göğsüyle kontrol etti. Topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Tekrar taç. İçeri gelen güzel orta. Cumhur aşırtmayı denedi. Şimdi köşe vuruşuna Cumhur. İçeri güzel bir deneme. Savunmadan seken top. Merlin takımı köşede arkadaşlarını bekledi. İçeri yükselen top savunma kafayla uzaklaştırdı. üç numara. Tekrardan içeri bir deneme. Hatalı bir kontrol. Atak şansıyla devam ediyor Ömer. Şimdi içeri doğru yükselen top kafayla kontrol ettiler. Vurabilecekler mi? Utku müdahale etti. Tekrardan atakları devam ediyor. Kalecinin kurtarışı. yedi numara topu uzaklaştırdı. Özkan topu aldı. İki kişi daha geçti. Kaleye doğru bir deneme mi? Top dışarıda. doksan dört numara kaleden gelen uzun pas. yedi numaranın baskısı. Orada iki kişi daha geçebilecek mi? Burak topun geçmesine izin vermedi. yedi numara topu aldı. Şimdi kontra şansı. Sağ kanattan yavaş yavaş ilerliyorlar. İçeri hızlı bir pas denemesi. üç numara topun geçmesine izin vermedi. Köşe vuruşundalar tekrardan. İçeri güzel bir orta. Kaleci topu karşıladı. Yiğit. Savunmaya geçmeye çalışıyorlar. Köşeye doğru çekildiler. Köşeden içeri yavaşça girebilecekler mi? yedi numaranın baskısı. Topu aldı. Şimdi kontra şansı yakaladı Ayazma takımı. Hatalı bir pas. Cumhur birebir mücadele kaybetti. Atak şansını kaybettiler. Şimdi kontra atak şansı yakaladılar. Onur. Sağ köşeye uzun bir pas. Geri pas denemesi, <laughs> yedi numara izin vermedi.
Şimdi Yiğit. İçeri güzel pas. Kadir topu uzaklaştırdı. Şimdi Utku kontrole çıkabilecek mi? Hatalı bir pas. on numara Fatih. Şimdi de kaleye bir deneme. Top dışarıda. Tekrardan Yiğit. Ömer'le paslaştı. Tekrar Yiğit'e döndüler. İçeride güzel paslaşmalarla girmeye çalışıyorlar. Savunmaya geçebilecekler mi? İçeri bir pas daha. Kaleye denenen şut. Top tekrardan ağlarda. Merlin takımın beşinci golünü aldı. Hızlı bir taç atışı. Utku topu aldı. İçeri girebilecek mi? Savunmadaki kişi. Güzel bir atak şansı daha. Şimdi Merlin takımı kısa paslarla hızlı bir şekilde ilerliyor. Şimdi Kadir topu uzaklaştırdı. otuz, seksen dokuz numara köşede karşılayabilecek mi topu? Top dışarıda. Taç atışı seksen dokuz numarada. Arkadaşlarını bekledi. Utku karşıladı topu. Birebir mücadele kazandı. İkinci oyuncu geçebilecek mi? Tekrar taç atışı Utku'da. Şimdi Kadir. Kaleye doğru yükselen top. Kafa denemesi. Top dışarıda. Köşe vuruşunda şimdi tekrardan Ayazma takımı. İçeri yükselen top. Savunma topun geçmesine izin vermedi. Atağa püskürtüyorlar. Şimdi kontra şansı yakalayabilecekler mi? Top tekrardan dışarıda. Şimdi sağ köşeden Merlin takımı, içeri yükselen top. Top dışarıda. İçeri yükselen taç. Savunma kafayla püskürttü. doksan dört numara. İçeri güzel bir pas. Şimdi köşeye uzun bir deneme. Şimdi Ömer direkt kalemleyecek. Topu kontrol etti. Savunma Kadir topun geçmesine izin vermiyor. Tekrar denediler. Kaleci topu uzaklaş. Cumhur topu uzaklaştırdı. Tekrardan içeri yükselen top. İçeride güzel kısa paslaşma. Şimdi Fatih. Cumhur'dan dışarıda. Tekrardan taç atışı kullanacak Merlin takımı. Cumhur izin vermedi.
Ayazma Merlin maçı hakem ile beş iki tamamlandı.